Ben bir şey olacağını sanmıyorum. Böyle mülakat dediği böyle formaliteden bir görüşme olur. Onu halledersiniz.
Yani ben dişlerini yaptıracağım için kaptanım. Yani ne bileyim sorun çıkmaz değil mi?
Kaç sene oldu senin?
on dört sene yani bir diş yüzünden.
Bir şey olmaz ondan, bir şey olmaz. Hepiniz işinize aynen devam edersiniz.
Ya şimdi her yerde afişlerde bir şey olunca...
Olmaz ondan bir şey. Bak neşene. Hadi.
Sağ ol.
<laughs> Ulan nereden buluyorsun bunları?
Dün akşam buldum. Metin abi.
Ne bu ya?
Komik abi işte.
Nesi komik lan?
Mehmet abi bak bak bak.
Ücretleri. İki çay var. Bereket versin, sağ olasın. Ücretleri.
Al buradan. Tamam.
Eyvallah. Siz saç mı ektirdiniz abi?
<laughs> Keşke geçen hafta ektirseydim.
Ben de dişimi yaptıracağım da. Çok acıyor mu?
Yok acımıyor kardeşim, acımıyor.
Abi ayağını indir, kızıyorlar be.
Tamam tamam.
Güzel olmuş ama hocam.
Ne diyor lan bu? Sipariş ya.
Abi.
Koy koy, bol koy. Koy. Ulan Kur'an çarpsın bu kızın yediği kaşarla dört kişilik aile doyar be. Okuyacağım bugün her şeyi kaptana.
Sana ne lan? Patronun musun benim?
Ha bakacağız, bakacağız. Ulan bir de nişanlım diyor ya. Ya geri zekalı bu ya vallahi bak ya.
Şimdi bir şey var mı?
Yok ulan yok yok. Hiçbir şey yok amına koyayım.
Ne oluyor lan?
Bana bak. Şu tombulu bana ayarla, ses etmeyeceğim. Ha?
Ay aşkım benim. Ayzek sen yokken vallahi bu tostlar hep saman gibi oluyor.
Niye? Söyledik oraya o kadar. Songül Hanım'ın tostu böyle olacak dedim ben.
Ay salçası az. Koy vermiş geçmiş. Bekleteyim.
Az mı koymuş?
Ha.
Ee, ne yapıyorsun yakışıklı mı? Anlat bakalım.
İyi ne yapalım. Annemlerin oradaydım tatilde.
Şurada bana bir Titanik yaptırmadın ya.
E yolcu var şimdi canım.
Sen şu videoyu gördün mü? Dur bak bak. Bak Allah aşkına. Bak. Çok iyi değil mi ya? Bir de kızımızın fotoğrafını çeksene. Ama şey yap şeyi.
Beni tek mi alıyor?
<laughs> Ay. O çok iyi oldu.
Bana gönderin sonra.
Tamam.
Biraz çalışacağım.
Tamam çalış bakalım.
Eyvallah sağ ol. Bereket versin. Ercan! Şunu alsana.